Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber TikTok videoları izliyoruz. Yanımda Ömer Yağız var. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber TikTok videoları izliyoruz. Arkadaşlar bu arada Ömer Yağız'ın Discord'dan konuşuyoruz şu anda. Arkadaşlar videoyu kaç like bekliyoruz Ömer Yağız?
Bana mı diyorsun?
Evet sana diyorum, kaç like bekliyoruz?
Arada sesin kesiliyor da duyamıyorum.
Kaç like bekliyoruz?
Bu videoya 10 like.
10 like gelirse çok güzel video gelecek. Sürpriz. Evet arkadaşlar, şimdi videomuza başlayalım.
Aynen.
Evet arkadaşlar başlıyoruz. O bu arada izliyor bu arada. Şu anda Ömer Yağız.
Oha.
Bir.
Oo.
Evet, Bibi güzel bir alıştı, değil mi?
Aynen.
İnşallah Ömer Yağız'ın sesi geliyordur bu arada.
Evet, inşallah.
Hem Mortis. <laughs>
Size çalıp
Arkadaşlar TikTok videoları bu 7. bölümümüz.
Aynen. Leon.
Leon.
Oy, çok iyi takım ha.
Bibi Rosa. Edgar öldü. <laughs>
Aynen. Çok iyiler.
Dynamike Bibi Pro. Arkadaşlar reklam girdi, bir dakika.
Durdur videoyu.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz.
Oo. Oo, oo. PSG Mike.
PSG Mike almış adam. Kazanmış. YBJ. <laughs>
Bu Ember.
Supercell Ember. Yazı Vali.
Game'de yeni ses gelmiş.
Gayla yeni ses.
Bakalım.
<laughs> YBJ.
Bir dakika, senin videon ileride herhalde. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. TikTok videonun gelmesini istiyorsanız bu videoya 5 like bekliyoruz. 10 like de olur. 10 like.
10 10. Ben 10 dedim.
10, evet, 10 like.
Yes.
10 like gelirse Kerimcan bunu yapacağım. 5 like gelirse de çekeceğim. O Akçaağaç Bellek vs kromatikleri değil mi?
Evet.
Colette, Gale, Surge, Ruff, Mortis, Bibi.
Mortis. Oo.
Arkadaşlar Ömer Yaz'ın sesi geliyor mu bilmiyorum ama yani şu anda konuşuyoruz biz.
Evet. Kerim'den sonra. Arabaya sürmek.
Adabilici, adabilici, adabilici.
Çekiliş 3 saniye sürüyor.
Tara. Garı 3 saniye sürme. Oo güzel. <laughs>
Oo.
Karı sürmek. <laughs> Kar araba arkadaşlar değil mi? <laughs> Ömer Yaz'a video gelmesini istiyorsanız 10 like bekliyorum.
Search Max. Aa, Max'le Search. Colette. Oo.
Evet, Surge, Max, Colette.
Choco Piper kime benziyor? Kukuli. Aa, Kukuli'deki kız. Max Piper.
Evet, Choco Piper. Choco Piper kime benziyor?
Aa, Kukuli'deki kız.
Kukuli. <laughs> Kukuli. Kukuli. Kukuli.
Aa, şey.
Sesini birazcık açalım biz. Shelly Colette. Alec B. B B B B. Aa, bal bal. Arkadaşlar bu arada önceki videoya link bıraktım. Ömer Yağız'ın kanalına gidebilir, abone olabilirsiniz.
Aynen. Benim kanalım linkini
Bibi. Evet, burada Spike.
Evet.
Karamela sepeti terazi lastik.
Kerimcan,
Efendim.
bu videoyu da Eymen'le benim linkimi koyarsın.
Koyarım aynen. Eymen atsam Ömer Yaz'ı koyarım ya. Ömer Yaz'ın linkini de aşağı. Şu anda arkadaş Ömer altı linke gidebilirsiniz. Ömer Yaz'ın linkini aşağı bıraktım.
Evet. Ondan sonra olur.
Real sorry. Hesaplaşma oynuyorumdur. Tam birinci olacakken annem telefonu almıştır. Anneme söyledim. <laughs> Sakın elimden hiçbir şey alma. Ondan sonra olan. <laughs> Evet kardeşim. O çevrim içi. Ama senin için değil.
Sen neredesin?
Uuu. Laf soktu. Evet arkadaşlar. Evet YBJ. YBJ Las. Haydi bakayım.
Aa, yanlış tamam.
Sola sola. <laughs> Arkadaşlar Brawl Stars TikTok videoları hep gelecek.
Oo.
Oo, Spike bir.
Ne?
Arkadaşlar bir video çektiğim yer birazcık garip olabilir. Şu anda bilgisayardayım ben. İnşallah sizin güzel geliyordur ya. Şöyle kamerayı. Ha bir Spike.
Aynen. Kulet.
Colette. Haydi bak. Sesi açayım arkadaşlar. Ömer Yılmaz'ın sesi şu anda daha iyi geliyor. Empro burçlar.
Boğa.
Oğlak.
Boğa.
Boğa.
Sen hangi burçsun?
Ben hangi burçum?
Ha?
Ben kova.
Sen hangi burçsun? Ben de kova.
Ha, ikimiz de ucaktayız ya. <laughs> Arkadaşlar ikimiz aynı burç için böyle 10 like bir devirelim.
Ha, doğru. Evet.
Ananı babası kamerayı şöyle bir yukarı alalım.
Mortis'i alabilir.
Arkadaşlar 3. hesabıma, en düşük kupalık hesabıma bir bilantiyi aldım. Bakın aynadan ben gözüküyorum. 2.
Aha bayrak.
Aa, Albayrak Supercell. Recep İvedik arkadaşlar.
Yo, Search. Ember.
Amber.
O.
Amber. Nisa hadi bir Türksün, Türk'ün gücünü göster.
Uy.
Nisa Pro çıktı be. Laz'ı alır.
Gibi.
Snowly, Snowly. Bibi her şeyi alır arkadaşlar, biliyorsunuz.
Aa, arkadaş oldu.
Bibi en güçlü karakter.
Oy oy oy.
Bibi hayran mısın reis?
Ay ultili şeyle.
Ulti. Hayır.
Oo.
Bana böyle bir şey olmadı, ben yaptım bunu.
Ah, mi ben. Bakalım.
Arkadaşlar bu tişörtüm Kral Şakir için bir like atın. <laughs> Bakın. Hep o dakikamız 10 olmuş.
O Max.
Haydi bakayım ya.
Allah. Bunları seviyorum. Mikat aslanım bunları da seviyorum. Bak bak. Git o zaman.
Colette çaldı yükleri.
Aynen. <laughs> Alayım.
<laughs> Kızgın öfke. Yarışma için neden? Çünkü dövüşmek ben. Oo güzel. Güzelmiş. Kral Reis.
Oo.
Edgar Colette. Spike'ın bir... Tövbe tövbe.
A.
Ender.
Enderler.
Poco. Barley. El Primo.
Primo. Yaşamak için bir
PSG Mike. <laughs>
Ne?
Şeriler 350 kaçıyor Dynamite.
Aa.
Surge.
Aa.
Bull. Tara. Colt artı Shelly.
Aa.
Güzel. <laughs> Mantıklı.
Ne yapıyorum? Evet.
Bu. <laughs>
Evet, bir videolardı.
Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna gelelim. Güzel TikTok videosu değil mi?
Evet.
Arkadaşlar bu videoya 10 like bekliyoruz.
Aynen 10 like.
Arkadaşlar aşağıda Ömer Yağız'ın linkini de bırakacağım. Bırakabilirsem tabii. Arkadaşlar bir dahaki videoda görüşmek üzere.
Evet.
Hoşçakalın.
Bay bay.
Bay bay.